Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Refik Halit Karay'ın İnkılap Kitabevi'nden bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkan Bugünün Saraylısı adlı kitabını inceliyoruz. Başlıyoruz. KİTABIN KONUSU: Taşradan biraz uzak akrabası olan fakat kendisine dayı dediği kişinin İstanbul'daki evine kalmaya gelen kasabalı kız Ayşe'nin bol para ile İstanbul'un sosyetesi içinde bir an değişen yaşamı, kendisine aşık olan kişilerle olan ilişkileri ve beraber yaşadığı ailedeki değişmeler anlatılmaktadır. KİTABIN ÖZETİ: İstanbul'un mütevazi bir semti olan Gedikpaşa'da ailesiyle yaşayan Atabey, Sedefinciler adlı şirkette ambar memurudur. Bir gün kaçakçılıkla meşgul olan uzaktan akrabası sayılabilecek Yaşar, kızını İstanbul'a bir müddet kendilerinde kalması için yollar. Taşralı genç kız Ayşe'nin gelmesine muhalefet olan aile fertleri getirdiği hediyelerden hoşnut olmuştur. İlk günlerde Ayşe'ni İstanbul'u gezdirirler. Sinema, tiyatroya götürürler. Ayşe'nin gelmesine başta muhalefet olan aile fertleri taşralı kızla gelen zenginlik yüzünden Ayşe'ne yakınlaşır. Atabey'in evine kürkler, mantolar girmeye başlar ve evde yenilikler olur. Artık herkes zenginliğin tadını almaya başlamıştır ve onu bırakmak istemez. Florya sahilinde deniz keyfi yaparlar. Ayşen herkesi büyüleyecek kadar güzeldir ve herkes rüzgarından etkilenir. Nitekim plajda da rüzgarına kapılanlardan biri Atabey'in patronunun oğlu Rüştü'dür. O vakit kardeşiyle plajda bulunan Rüştü, daha önce bir yakınlığı olmayan Atabey'le samimi oluverir. Ayşen sayesinde yakında İstanbul'a yerleşeceklerini bildiren Ayşe'nin babası Yaşar ise Atabey'in ailesinde bambaşka bir heyecan yaratmıştır. Aile artık bu zenginlik aleminin kapladığı hayal denizinde yüzmektedir. Damadı Atıf'ın bile Atabey'in kızı Feride ile evli olmasına rağmen Ayşen'de gözü vardır. Bir vakit sonra Taksim'de meydana bakan lüks bir apartmandan bir daire tutarlar. Fakat Yaşar işleri yüzünden İstanbul'a yerleşemez. Eski evlerini kızıyla damadına bırakan Atabey ile karısı Üftade Hanım artık apartman hayatı sürmeye başlarlar. Bu arada zenginlik ve sosyete içindeki lüks yaşam iyice oturmuş, alışılmış bir hal almıştır. Üftade Hanım bu yaşama ayak uyduramayıp bütün zenginliklerin gidebileceği korkusuyla sosyete alemine yaklaşmaz. Atabey Ayşen ile lüks restoranlarda yemek yer, Lüks davetlere katılır, sosyete mekanlarında alışveriş yapar. Fakat bu arada Ayşe'nin rüzgarına kapılanlar artmıştır. Rüştü'den sonra Amerikan elçiliğinde memur olan mister Thomas da Ayşen'e kapılmıştır. Bu arada Rüştü Atabey'e daha da yakınlaşmış ve beraber davetlere, yemeklere gitmeye başlamıştır. Tabi amacı Ayşen'le beraber olmaktır. Atabey ambar memurluğundan rahat bir işe kaydırılır. Bu arada Atabey'in damadı da memuriyetten ayrılmış ve ticarete atılarak çok paralar kazanmaya başlamıştır. Bu da Ayşen sayesinde olmuştur. Yine Ayşen'e tutulanlar arasında konsolosumuz Faruk Senai de boy göstermeye başlamıştır. Herkes gibi o da Ayşen'i elde etmek için kurlar yapar, türlü türlü lütuflar eder. Ayşen ise sosyeteyi tam anlamıyla öğrenmiş, artık içinden biri olmuştur. Sanki içindeki saklı duygularını tatmin etmek istercesine herkese ümit verip peşinden koşturmaktan ayrı bir haz duyar, kendini ağırdan satmasını bilir. Tek ve en yakın dert yoldaşı ise çok sevdiği dayısıdır. İkisinin birbirine karşı çok farklı bir yakınlaşması vardır. Ayşe'nin tutkunları, Ayşe'nin peşini bırakmayıp daha bir iddialı yaklaştıklarından Ayşe'nin üzerindeki baskı iyice artmıştır ve artık kendisi ne yapacağını bilemeyecek durumdadır. Bir akşam Dolmabahçe Sarayı'ndaki davette Atabey'in mantosu bir başkasınınkiyle karışır ve gazeteye ilan verirler. Nitekim ilgili kişi bir gün evlerine gelir. Bu Reveyha Paşa adında bir Mısır prensidir. O vakit Reveyha Paşa da Ayşe'nin rüzgarına kapılanlar arasında yer alır. Kimi seçeceğini düşünme aşamasındaki Ayşen, Reveyha Paşa'da karar kılar. Diğer bütün tutkunlarını atlatmayı başarır ve Reveyha Paşa ile yurt dışında evlenir. Artık Ayşen Mısır hanedanındandır. Geride kalbi kırık birçok kişiyi bırakır. İşin garibi Atabey de kendisini sevmektedir. Anlamıştır artık. Ayşen zenginlikler içerisinde mutlu bir hayat sürer. Bir gün Taksim Meydanı'nda kalbi Ayşen sevgisiyle dolu bir işlek caddeye adımını atar. Eski apartmanda hayalindeki Ayşen'e el sallayarak ve o bu kişinin son el sallayışı olur. Atabey'in. Kitaptaki olayların ve şahısların değerlendirilmesi. Geleneklerine düşkün bir insan olan Atabey, ağırbaşlı ve sevgi doludur. Ayşe'nin dayısıdır. Ayşen, lükse ve zenginliğe düşkün, kendini beğendirmekten haz duyan, çok alımlı ve son derece güzel, büyük hayalleri olan bir kızdır. Üftade, Atabey'in karısı olan Üftade, kaygılı, heyecanlı, hayatında ilk kez karşılaştığı zenginlik karşısında büyülenmiş fakat sosyeteyle ilgilenmeyen birisidir.
Feride, Atabey ile Üftade Hanım'ın kızı olan Feride, kendi halinde zenginliği seven fakat hayaller aleminde kaybolmadan gezmeyi bilen sabırlı bir kadındır. Atıf, Feride'nin kocasıdır. Kendi çapında hayalleri olan, çapkın, kadınlara düşkün birisidir. Rüştü, Atabey'in patronunun oğludur. Kadınlara düşkün, sosyetenin içinde yaşayan ve amacına ulaşmak için her şeyi göze alabilecek bir karakterdir. Kitabın yazarı hakkında kısa bilgi. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Beylerbeyi'nde doğan yazarımız Galatasaray Sultanisi ve Mektebi Hukuk'ta okumuş, Meşrutiyet yıllarında gazeteciliğe başlamıştır. Kısa sürede üne kavuşmuş, siyasal yazıları sonucu İttihat ve Terakki hükümetince Anadolu'nun çeşitli illerinde beş yıl sürgüne gönderilmiş, ancak Birinci Dünya Savaşı'nın son yılında İstanbul'a dönebilmiştir. bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul'da ölmüştür.